Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapalım. Vallahi maşallah. Ne var bunun içinde? Bak bu. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Başkanım sana sana
Başkanım. Selamünaleyküm. Selam, hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? Dur aranıza gidin şöyle iki güzel hatun. Gel, çekelim.
Hasan abi müsaade edin.
Gel şöyle gel, gitme. Bunu Face'e atıyoruz lan Face'e.
أهلا وسهلا. أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا. Hoş geldin başkanım. İyi misin?
İyi elhamdülillah. Razı olsun.
Hoş bulduk hadi.
Marka taşı eğer gizlidirse, çünkü pazar ana yolda yapılıyor, korkuyoruz herhangi bir vaziyette bu çökmeden evvel yapılırsa iyi olur. Yani
artık şu pandemi bitsin diye dua ettik. İnşallah bitip elimizden kayıp hiç başka yere gitmeden kaybolup bitsin istiyoruz. Şimdi o nedenle de bir yılı aşkın süredir çok köylerde gezip toplantı yapmadık.
Mahsulatı çok pahalandı ki kurtarmıyor artık. Zeytin e, o kadar külüfiyeti fazla değil. E, hasat döneminde bir ay çalışıyoruz. Geri kalan işler basit.
Hiç o konuda sıkıntı yok. Bizim o kırsal kalkınmanın amacı o zaten.
Okula gidiyor.
Bunların hangisi çalışkan? Hangisi çalışkan?
İkisi maşallah.
Aynı mı?
Aynı daha çalışkan.
Başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Köye gidelim dedik. Kemal Muhtarımın bir arzu, bir isteği var mı?
Sayın Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Bey bize teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldin diyorum. Hepsi yıkılması lazım. Bir göstereceğim.
Kaç metrekare?
Hemen hemen dört, on altı, otuz iki, hemen hemen yüz metrekare, yüz elli metrekare.
Başkanım.
Dur orada, dur orada, dur orada. Maydanoz oldu.
Burada tek salon yapacağız.
Tek. İşte acaba kilitli mi hocam bu?
Tek tek. Buraya dokunmayacağız.
Yok. Yok, hayır. Yok, yok. Şu duvara dur.
Buradan.
Burası tamam. Fayansları
düzgün çıkartın.
Başkanım.
Yaşasın Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş Başkan. Hoş geldin, sefalar geldin.
Hoş geldin, sabah geldin başkanım. Eksik yedik varsa gücümüz yettiğince yaparız demek için. Allah'ın selamını vermeye geldik. Eksiklerinizi duymaya geldik. Muhtarımız anlattı eksikleri. Eksikleri elimizden geldiğince düzelteceğiz. Mesele yok. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Tamam tamam. Muhtara söz verdik. Makine göndereceğiz.
Tamam tamam.
He?
Bu köye geldi. Atalık tohumlar üzerine desteklerinizi
Sizin desteklerinizi anlattı bize.
Hataylıları düşünün.
Ben bir de Şenköylüyüm, düşünün.